Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle birlikte arkadaşlar Brawl Stars videosu çekiyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'ı Dynamike aldım arkadaşlar. Sesini açalım.
I'll fix this situation.
Tamam, bu kadar iyi. Bir arkadaş isteği atmış. Tomar 753. Bizim kulüpten. Ne yazmış? Biri çıkmış kulüpten. Şunu hemen buraya koyalım. Tamam. Savaşçılardan Dynamike'ı seçelim. Evet. Dynamike kupasına geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, neden yeni kanal açtım? Çünkü arkadaşlar artık tablet bakmıyor. Çünkü kasıyor, bir de babama yeni telefon alındı. Yani yeni telefon aldı babam. Bana da babamın eski telefonu verdi. Babam eski telefonu verdi. Sonra artık hep bu kanaldan çekeceğim video. Brawler Mehmet diye. Bir tane çektim, o olmadı. Nedense, her neyse. Videonun yarısı bitti. Neyse ve videomuzu geçelim arkadaşlar. Tek hesaplaşma oynayacağım. Peki var hemen. Ulti attım hadi. Ve öldü, güzel. Bu karanlıkta durunca otomatikten kapanıyor. Çok böyle güneşli yerde oturunca da ışığı açılıyor. Burası karanlık olduğu için bari camı açalım. Bir dakika. Şurada biri var. Bu tarafta birini yok. Ben şurada saklını koyacağım. Perde açayım. Tamam, açtım arkadaşlar. Tamam, şimdi ışığı açılır. Biraz geç açılıyor. Evet.
Ultimi attım. Evet, tamam, birinci olduk arkadaş. Az da ölüyorduk. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. 23 olmuş, çok az. Arkadaşlar burada adımı Tomar 753 yazdım arkadaşlar. Ve hangi karakterler çıktı? Dynamike kupasında. Ben bunu Jesse'nin kupasını çıkardım. Bunu da Brock'un kupasında. Evet. Bir Mr. P çıktı arkadaşlar. Bir de Pam çıktı. Bir Rico çıktı. Daryl çıktı. Penny çıktı. Jackie, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Shelly, Nita, Colt, Bull, Jesse, Brock, Dynamike işte onlar. 17 tane karakterimiz oldu. Tomar 753 çalışıyor arkadaşlar. İşte bu. Kimse de oynamıyor. 13 tane arkadaşlarım var oyunda. Her neyse. Oyunu girelim arkadaşlar. Tek hesaplaşmaya devam. Sonra da çift hesaplaşma oynayacağız. Yani çift hesaplaşma demiş. Sonra da hesaplaşma oynayacağız yani. Çift hesaplaşma. Söyleyemedim. Çift hesaplaşma oynayacağız. Sonra elmas kapmaca. Yani ya doğru ya, robotluydu bu maç. Diğer maç hiç robotu görmedim ya. Herhalde gördüm. Robot orada. Brock öl. Allah. Şöyle attım ultiyi. Güm. Öldü. Robot da geliyor ya. Aa. Robot bana takıldı ya. Robottan kurtulmam lazım. Ben onu öldüremem ya. Hayır. Şöyle Rico'yu attım. Öl. Öldü. Güzel. Hayır hayır. Aman ya. 8 oldu. Ya da arkadaşlar ben elmas ya da savaş topu oynayacağım, sonra elmas kapmaca oynayacağım. Ya da öyle yapalım ya. Önce savaş topunu oynayacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar yanlış karakterle girdim ya. Oo, bu bitti ultide. Buradan girsem güzel olacak. Gol geliyor mu? Gol geliyor mu? Hayır. Attım. Atamadım ya. Hayır, kaleye gidiyor. Gidiyorum. Gidemedim ya. Kaybettik arkadaşlar. Oo, son anda kurtardı takım. Jesse gel. Top bana geldi. Tamam. Oo. Yusuf da bayağı iyi oynuyor. Şöyle attım topu. Oh. Arkadaşlar Dynamite'la girmeyin. Bayağı kötü oluyor. Öldürdüm. Bayağı zor Dynamite'la oynamak da. Öldürdüm. Öldü. Hadi. Ya gol olacaktı ya. Az daha gol atacaklardı. Şöyle attım ulti. Atamadım ya. Yusuf da bayağı iyi oynuyor ya. Kaybettik. Yapacak bir şey yok. Ultim bir de olsa iyi olacak ama hadi. Doldu. Güzel. Aldım. Aldım. Kaçıyorum. Gol mü? Ve gol attım. İşte bu. Güzel. Gol attım. Hayır. Hayır. Son kurtardım. Kaç kaç. Ben kaçtım. Hadi bir daha gol hadi. Hadi. Ve bir daha gol attım. İşte bu. Birinci olduk arkadaşlar. Ve 5 rütbe yaptık. Evet arkadaşlar, Pamuk'u 10 rütbe yaptık. Evet arkadaşlar, ben bunları biriktireceğim arkadaşlar. Mor yıldız olanları biriktireceğim. Mecha Bo alacağım. Onun tabi kupasını gelince. Oo, bayağı var. Hazırı verelim.
İnşallah birinci oluruz. Atma ya. Atmayacağım bir daha ulti ya. Ya duvarı kıracağım ya da gol atmak için. At hadi at. Attı be. Sonunda. Bir daha da oldu. Hemen şurayı kırıyorum. Kırdım. Ve gol mü? Gol mü? Gol değil ya. Ultim olsaydı olacak. Ve gol. Yıldız oyuncu Surge oldu. Ha, bir de elmas kapmaca oynayacağız şimdi de. Elmas kapmacaya girdim. Dynamike 10 rütbe yapacağız. Ama bu videoda belki olmaz. Bilmiyorum. Aha geldiler. Hayır. Hayır, azıcık canım var. <laughs> Öldüm. Öldürdüm ya. Dağıtmayacağım ultiyi. Attım ultiyi. Ya ölmedi ya. Daha ölmedi. Şu anlık biz öndeyiz. Evet. Ultimin dolmasına çok az kaldı. Ve doldurdum. Şöyle attım. Tamam, güzel. Biz kazanacağız. Jesse'yi de atalım şöyle. Güm, güzel. Ay. Ya öldüm ya. Bekleyin, geliyorum. Al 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 al. Attım ultiyi. Tamam, güzel. Hadi birinci olacağız.
Hadi. Hadi. Tamam, kaçtık. Ve birinci olduk. Az daha ölecektim. Birinci olduk. Altı rütbe yaptık bak. Altı rütbe yaptık Dynamite'ı. Oo, mega kutu var arkadaşlar, doğru ya. Unutmuşum. Görev yapacağım ben ya. Da. Daryl'ın görevi çok az kaldı. 40 düşman yok et. Ben 37 düşman yok etmişim. 500 verecek. Bu videoda karakter gelir, yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, neyse. Karakter gelirse ben yorumlara yazarım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, oynayalım. Kafam karıştı. Video bayağı uzun oldu her neyse. Ya ben neden elmas kapmacaya girdim? Arkadaşlar. Her neyse, hadi bakalım, birinci olacağız. Öldüremedim. Beni biri öldürmem lazım. Öldürmem lazım. Öldüremedim. Hesaplaşma girmem lazım. Bakın. Ben yıldız. Ben elmas almayacağım arkadaşlar. Çünkü adam öldürmem lazım benim. Acilen. Görevim o. Acaba birilerini öldürdüm mü? Neredesiniz? Ve daldım. Ben birini öldürdüm. Ben öldürecektim ya. Şöyle ben attım. Öldüremedim. Benim adamı öldürmem lazım. Almayacağım. Tamam. Ya hep kilimi çalıyorlar ya. Kaybettim. Göreve başarısız. Nerede? Adam gelirse dalacağım. Geldi. Ya aman ya. Ben adamları öldürmeye çalışacağım arkadaşlar.
Tamam, öldürdüm. Hep kilimi çalıyorlar ya. Hep durmadan kilimi çalıyorlar arkadaşlar. Bir kişi yakın vuruş diyor. Bir kişi öldürdüm. Kesin bir kişi öldürdüm. Yani bir kişi. Hesaplaşmaya girmem lazım. Peki. Hadi bakayım. İki kişi öldürürsek olacak. Görevim. İki kişi öldürmek, hayır. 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 Görev başarısız yine ya. Tekrar oyna. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldi arkadaşlar. Video çok uzun sürdü arkadaşlar. Karakter çıkarsa video çekeceğim. Çıkmazsa çekmeyeceğim ve bay bay arkadaşlar. Öleceğim zaten. Tamam. Ve görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.